Son on altı videosuna hoş geldiniz. Son on altı ve çeyrek final videosu. Hatta arkadaşlar çeyrek finali ee, başka olarak yayınlayacağım. Bu sadece son on altı maçı. Son on altı, son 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 on altı Polonya ile oynayacağız arkadaşlar. Lewandowski falan var. Yani şey bir maç. Güzel bir maç. Leçki. Leçki biliyorsunuz ki çok güzel aga adam. Ya evine gelmedi ya. Uy beach. Beach. Böyle, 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 böyle show, böyle show, böyle show. Verdi pasını maçların. Başlar başlamaz dokuzuncu dakikada Avustralya bir sıfır öne geçiyor. Maç Leben. Gördünüz o pası, ne güzel bir pastı o. Maç Leben şimdi.
Şey diyor.
Zalewski, Zalewski, Zalewski. Haydi böyle, haydi böyle, haydi böyle. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi böyle, haydi böyle, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Böyle, böyle gönderdi içeriye. Maçla bene bu sefer Boyle'den gelmedi o pas. Gelmedi o pas Boyle'den. Zurkowski, tam bir Zurkowski. Kovski, Kovski, Kovski. Horostic. Aga nasıl lan? Ha, neyse. <laughs> Yahu sen olmak, sen olmak sığır. Beach evine, evine hacım. Hadi evine. Ya benim leçkim nerede ya? Leçkim benim sürekli şeyler atıyordu, çalım atıyordu. Evine ile çalım mı atılır Allah aşkına? Moy. Ya bak Moy. Hrustic, Hrustic free kick golü atmıştı o adam. Ya maçların eyvallah golü attın da şu topu kap ya. Kapman lazımdı yani. Aa, Kıraçiç. Faul. Kivi, Kiviora. Sarı kart. Moy. Bu sefer Moy'dan direkten döndü. İkinci pozisyon gol. Böyle. Böyle. Direkten dönen topun ardından işte bu şut. Boyle onu çok rahat atıyor. Boyle. Ve Avustralya iki, Polonya sıfır oluyor. Boyle attı Boyle. Hrusti şimdi Boyle ve ilk yarımız iki sıfır önde tamamladık. Ee, bakalım çeyrek final maçı heyecanlı geçecek gibi. Onu da tabii ki de çekeceğim yani.
Çünkü muhtemelen İngiltere ile eşleşmiş olacağız. Hani Senegal bir sürpriz yapıp yenmezse Be, Behiç, Behiç ya Behiç ya. Justin Behiç. Ama maçların. Ya hiçbir şey yok ya. Ya oradan oradan mı oldu faul? Hadi benim Leçkim. Ha Behiç'miş bu. Ya Bey ya bak Behiç bir de top hatası yaptı ya. Be insan eline ne alıyorsun? Direkt ayakla gönder ya. Oh tamam, benim Leçkim buradaymış. Leçkim, çok seviyorum seni. Öpüyorum seni. Leçki, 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 Leçki. Leçki vurdu. Aga be Leçki ya. Atamadım. Hrustic haydi babam. Aha Leçki. Bak ne verdi pası. Maçların Leçki vurdu. Leçki. Leçki attı. Adam atamıyordu, attı sonunda be. Leçki bravo. Aslanım bravo. Glik. Glik glik. Kiviyor. Moy aferin Moy. Macların. Hrustic. Hrustic'in pası. Leçki. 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 Leçki de top. Leçki vurdu gol. Leçki. Adamımsın be. İki gol. Leçki. M O'da oynayan canım Leçki atıyor yine. Leçki. Leçki. O Leçki'den. Leçki. Leçki şimdi. Leçki müthiş gitti. Leçki. Bir de döner misin? Aferin Leçki. Leçki'm benim. Bravo Leçki'm. Leçki. Leçki. Aga be. Ve maç bitiyor. Avustralya dört, Polonya sıfır. Müthiş bir maç oldu sevgili seyirciler. Ve evet İngiltere bakalım yani. Lan Belçika Almanya maçı şeye gitmiş. Lan Portekiz ya elenmiş. Hmm, gördüğünüz gibi bunlar da maç sonuçları, Fransa da elenmiş. Ee, şimdi az sonra yarı final videosunu yayınlayacağım. Çeyrek final videosunu yayınlayacağım.